Ve evet, bir tarafta en iyi atak oyuncuları, diğer tarafta da en iyi orta saha oyuncuları var. Bu iki takımın kapışmasını izleyeceğiz. Yepyeni bir FIFA 22 All-Star Challenge videosuna hoş geldiniz. Bir tarafta atak oyuncularından kurulu takım, diğer tarafta da orta saha oyuncularından kurulu takım olacak. Atak takımı karşınızda görüyorsunuz. Paris Saint Germain'in üzerine kurduk bu takımı. Çünkü oyundaki en iyi atak oyuncusu Paris'te. Daha önce zaten bu takımla bir video çekmiştik. Defans takımıyla atak takımını karşılaştırdığımız o videoyu da i butonundan izleyebilirsiniz. Oradaki aynı kadroyu koruduk. İleride 4 santrfor gibi oynuyoruz. Yani çift santrfor ve 2 tane kanat. Benzema ile Neymar'ı orta saha oynatıyorum. Çünkü Benzema hani OF böyle pas atabilir. Neymar'ın da ikinci mevkisi zaten ofansif orta saha. Bu yüzden burada oynayabileceğini düşünüyorum. Sol bek Salah hızlı olduğu için buraya koydum. Sağ bek Griezmann. Stoper ikilisi Haaland ve Kane. Bu adamları da uzun olduğu için stopere koydum. Atak takımındaki tek atak oyuncusu olmayan adam kaleci. Oyunun en düşük reytingli kalecilerinden birini buraya koydum. Orta saha takımına da aynı reytingde bir adam koydum. Zaten göreceksiniz. Yani dostlar, atak takımı bu şekilde. Araya giriyorum. Beni ilk defa izleyenler varsa belki de diyorlardır ki kardeşim All Star Challenge ne anlatıyorsun? Hemen açıklamak istiyorum. Daha önce birçok kez kanalımda bu konsepti yaptım. Olay çok basit. İki ana etabımız var. İlk etap maç etabı. Belirlediğimiz takımları FIFA 22'de normal maç yaptırıyoruz. Maçı kazanan taraf 1 puanı hanesine yazdırıyor. İkinci etap kariyer modu etabı. Burada da tek sezonluk simülasyonda daha başarılı olan taraf 1 puanı hanesine yazdırıyor. Eğer durum 1-1 biterse de uzatmada sokak futbolu oynatarak kapıştırıyoruz bu takımları. Ve o etabı da kazanan zaten videoyu kazanmış oluyor. Sizce bugünkü videoyu kim kazanır? Yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Orta saha takımı ekranlarda. Burada da kaleye yine atak takımında olduğu gibi 47 reytinglik bir oyuncu koyduk. Bunun dışında orta saha takımının bence özelliği çok dengeli olması. Hani baktığın zaman mesela Llorente her mevkide oynayabilen bir oyuncu. Yüksek ihtimal sol beki de iyi oynar. 85 değil de atıyorum 82'lik bir sol bek olur bence. Sağ bekte Kimmich zaten adamın ikinci mevkisi sağ bek. Stoper'de Fabinho'nun stoper oynadığını çokça kez görüyoruz. Casemiro'nun da özellikleri stoper oynamaya yatkın. Orta sahaya diyecek bir şey yok. Dünyanın en iyi orta sahasını kurduk belki de. Goretzka, Kante, De Bruyne inanılmaz bir üçlü. Kanatta Bernardo Silva gayet oynayabilir. Sağ kanada Bruno Fernandes'i koyduk. Çok sırıtacağını sanmıyorum, hani oynar. Bu takımda tam santrfor olan bir formasyon kullanmadım bilerek. Çünkü hani Nkunku gibi, Reus gibi, Müller gibi oyuncular forvet arkası oynayabilirler. Bu yüzden böyle bir formasyon var. Nkunku burada iyi oynayacaktır. Şutu 81. Takımın diğer oyuncuları da ekranlarda. Valla nasıl bir kapışma olacağını merak ediyorum. Atak takımı ve defans takımını kapıştırdığımız videoyu da bence gidip bir izleyebilirsiniz. Orada da şaşırdığımız olaylar olmuştu. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Direkt olarak ilk etabımıza geçelim. Vallahi dostlar, reytingler aşağı yukarı aynı gibi duruyor. Aynı demeyelim de dengeli. Yalnız atak takımının orta sahası bayağı bir kötü olmuş. Maç içinde neler olacağını göreceğiz. Orta saha takımına beyaz giydireceğim. Atak takımına da bu formayı giydirmek istiyorum. Şöyle bir ayarlarımızı kontrol ettik. Hiçbir sıkıntı yok. Dilerseniz artık Maçımıza başlayabiliriz. İyi olan kazansın. Siz kimi destekliyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hani ben şu takımı tutuyorum, şundan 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 dolayı diye yorumları bekliyorum. Ve evet, bir tarafta en iyi atak oyuncuları, diğer tarafta da en iyi orta saha oyuncuları var. Bu iki takımın kapışmasını izleyeceğiz. Kevin De Bruyne, dünyanın en iyi orta sahası FIFA 22'ye göre. Bu maçta takımı için bir şeyler yapabilecek mi? Maça atak oyuncuları başladı. Orada da Lewandowski, Mbappe gibi isimler var. Ronaldo gibi bir yıldız yedek kaldı. O da ikinci yarı oyuna girecektir. Ronaldo'nun yedek kalmasına tepki gösterecek insanlar olacağına eminim ama yapacak bir şey yok dostlar. Robert Lewandowski şimdi verdi Mbappe. Mbappe. Mbappe ilerledi. Mbappe önünü açtı. Mbappe! Golü buldu atak takımından, erken bir gol geliyor. Kylian Mbappe attı golü. Ne oluyor bir anda? Bir anda ne oluyor? Kylian Mbappe sevinci de yaptı. Stoper oynayabilen adamlarsınız. Nasıl bu kadar kolay gol yediniz anlamadım. Tamam kaleci kötü de vurdurmayın abi Mbappe'yi oradan. Değil mi yani? Mbappe ilerliyor. Mbappe şimdi aradan Messi kaçıyordu. Mbappe atmadı. İkinci gol mü geliyor? Atak takımı ikinci gol mü geliyor? Neymar Junior. Casemiro önünde durdu. Casemiro şimdi kaleci ne yaptı? Abi <laughs> neler oluyor kaleci? Kaleci ne yaptın oğlum? Mal mısın? Tamam 47 ratingsin de yani. Bu kadarı da abartı be kardeşim. Saçma sapan bir gol yedi orta saha takımı. Durumu toparlayabilecekler mi acaba? Adam kaleden dönen topa vurdu abi, sayılmaması lazım. Bir ara aylık oynarken öyle kurallar vardı, bilenler bilir. Nkunku sağdan arkadaşı kaçıyordu, atmadı. Şimdi verdi pasını. Kimi ceza alanı içine baktı. Kimi rakibinden sıyrıldı. De Bruyne vurdu. Oo, girmedi, direkten döndü. Şimdi dönen top De Bruyne. Bernardo Silva. Bernardo Silva baktı, o da vurdu, olmadı. Haaland. Haaland uzaklaştırdı. De Bruyne aldı tekrar. Kante verdi Nkunku. De Bruyne kaçıyordu. Nkunku sırtı dönük. Nkunku döndü. Nkunku arkadaşı kaçıyor, vermedi. N'Golo Kante. Nkunku tekrardan. Orta saha takımı şu anda tüm hatlarıyla rakip yarı alanda. Goretzka sola çıkardı. Bernardo Silva döndü, şöyle güzel döndü. Ceza alanı içine doğru baktı. Geriye doğru çıkardı. Neler oluyor? Sürekli bir geri oynama eğilimi var. Goretzka. Yordular beni yani, bir türlü atağı sonuçlandıramadılar derken De Bruyne, inanılmaz bir gol geldi. Kaleciler çok kötü olduğu için goller yağmur gibi yağıyor bu maç. Evet, Nkunku'nun golünü izledik. De Bruyne sarılıyor orada. Artık birazcık çok gol olduğu için basketbol maçı gibi oluyor. Bu yüzden tekrarları hızlı geçeceğim. Tek top şimdi Nkunku. Sağ tarafta bomboş bir alan var. Bruno Fernandes geldi. Bruno Fernandes çevirdi içeri.
Ve orta saha takımı attı golü. De Bruyne durumu 2-2 yapıyor. Kevin De Bruyne takımının kaptanı golü attı. Nkunku ile beraber seviniyorlar. Kevin De Bruyne. Hadi bakalım dedi. Hayırdır kardeş dedi. Atletli abi bayağı yalnız durumu içerlemiş. Çok seviniyor. Görüyorsunuz Bruno Fernandes verdi içeri. De Bruyne ilk şutu girmedi. İkinci şutunda golü yazdı. Helal olsun. Durum 2-2. Çok gollü bir maç izliyoruz. Kalecilerden ötürü böyle değil mi? Gerçi işte aslında atak takımının defansı zayıf. Ben bu maç tarafını kesinlikle orta saha takımının kazanacağını düşünüyordum. Atak takımı bir anda 2 gol atınca çok şaşırdım. 45+1 hakeme bakıyorum ve ilk yarının sonuna gelen düdük çaldı. Konuşamadım abi sonda. Şu anda pek diyecek bir şey yok ilk yarı için. Basketbol maçı gibi bir maç oldu. İkinci yarıda umarım daha güzel bir maç olur. Solda Bernardo Silva. Bernardo Silva verdi pasını. Boş alanlar ooo derken offside. Boş alanlar çoğaldı diyecektim. Çok boş alan var diyecektim ama offside oldu. De Bruyne'ün golü geçersiz. Devam. Nkunku ceza alanı içinde. Nkunku, Kevin De Bruyne. Şimdi geldiler. Bruno Fernandes. 3 oldu orta saha takımı. Bruno Fernandes attı golü. Bugün takımı adına en verimli oyunculardan biri. Çok güzel bir noktaya vurdu yakın mesafeden. Güzel bir gol. Bakalım atak takımı cevap verebilecek mi? Bu noktada tıkanabilirler. Oğlum orta saha takımı çok hızlı geldi, bir anda sunamadım derken De Bruyne. Kevin De Bruyne durumu 4 yaptı. Bütün ümitlerini bitirdi atak takımının. Bu saatten sonra 2 gol nasıl atacağız diyorlar. Kevin De Bruyne attı golü. Taraftarına gidiyor. <laughs> Orada taraftara yumruk attı. Bir tekrarını alabilir miyiz o anın? Şu anda tekrar girsin. Geri geldik arkadaşlar. <laughs> Yumruğu gördünüz değil mi? Orada bir yumruk var. Ufaktan bir yumruğu ben sezdim. İlk yarının başında o iki golü nasıl yediler bilmiyorum ama orası bir garipti. Şimdi atak takımı geliyor. Bu dakikada gol bulurlarsa bir şansları olabilir. Heung-min Son orada ne yaptı Heung-min Son? Ne yapıyorsun? Oo! Bomboş bir alan. Rodri kaleciyle karşı karşıya. Rodri bile attı golü. Ya Rodri bile dedim çünkü defansif orta sahaya adam. O yüzden 5 oldu dostlar. Oy! Bruno Fernandes. Ne biçim geçti orada? 6 oldu arkadaşlar. 6-2 öne geçiyor orta saha takımı artık yani. Yeter, sıkıldım <laughs> kardeşim gol izlemekten ya. Evet, Benzema, Mbappe kaleye baktı. Bir gol daha gelir mi maç bitmeden önce? Mbappe vurdu, olmadı. Hakeme bakıyorum bir yandan, her an maç bitebilir. Ve maç bitti. Orta saha takımı maç etabından bir puanını kazanmayı başardı. Tebrik ediyoruz. 6-2'lik bir galibiyet. Görüyorsunuz Bruno Fernandes, Nkunku ve De Bruyne. Harika üçlü.
Bugün sahada çok iyi oynadılar. Şöyle ben hemen arkadaşlar kariyer modu etabına geçmeden önce istatistikleri göstermek istiyorum. Çünkü burayı durdurup bakanlar olduğunu biliyorum. Görüyorsunuz istatistikler bu şekilde. Orta saha takımı videoda 1-0 öne geçmiş oldu. Bakalım kariyer modu etabında neler olacak. Brighton'ın başındayız. Çünkü ne atak takımına ne de defans takımına olumlu ya da olumsuz etki etmek istemiyoruz. Paris Saint Germain yani atak takımı Fransa Ligi'ndeydi biliyorsunuz. Onları İngiltere Ligi'ne getirdik. Orta saha takımıyla aynı ligde olacaklar. Ayrıca bir de Şampiyonlar Ligi'ndeki grupları düzenledim. İki takıma da eşit güçte gruplar ayarlamaya çalıştım. Görüyorsunuz zaten. Büyük takımların çoğunun gücü azalmıştı. İşte Liverpool falan hani oyuncuları gittiği için çok güçsüzleşmişti. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler olacak? Simülasyonda atak takım mı daha başarılı olacak? Orta saha takım mı daha başarılı olacak? Şimdi göreceğiz. Dilerseniz sezon sonuna simüle edelim. Evet, sezon sonundayız. Takvimden çıkacağız. Bakalım ne olmuş? Bence orta saha takımı daha yüksek bir sırada bitirmiştir. Ben öyle düşünüyorum derken bunu düşünemedik lan biz. Oğlum bu takımların kalesinde 47'lik adam vardı. Allah kahretsin, <laughs> bunlar nasıl şey kazanacak? Orta saha takımı 12. olmuş. Atak takımı da ligin sonuncusu olmuş abi. Yani bırak şampiyonluğu, herifler çok kötü oynamışlar. Doğal olarak kalede 47'lik adam var. Bunu böyle şey yapan var mı? Benimle beraber unutan var mı? Yoksa izlerken şey mi dediniz? Nasıl başarılı olsunlar, kalede 47'lik kaleci var diye düşündünüz mü? Merak ediyorum. Atak takımı Ajax'a elenmiş son 16'da. Peki orta saha takımı ne yaptı? Avrupa'ya düşüp ön elemede Fenerbahçe'yi geçip ardından nerede abi? Braga'yı elenmiş Braga'ya. Eledi sandım bir an, elenmişler. Evet, yani ligi daha önde bitirerek herhalde orta saha takımı bu etabı kazandı diyebiliriz. Baksana verimli oyuncu olarak Pogba 17 gol atmış bu takımdan. Atak takımının en golcü oyuncusunu buralarda göremiyoruz. Listeye bile girememiş. Asist krallığında da atak takımının iyi oyuncusu önde. Orada da son 6 asist yapmış. Nkunku da o bak o da 6 asist yapmış. Şampiyonlar Ligi'nde var mı peki? İki takımdan biri. Gerçi çok çabuk elendi ikisi de. Evet, göremiyoruz. Göremiyoruz. Hiçbir verimde göremiyoruz kendilerini. İstatistik olarak da bir inceleyelim. Orta saha takımını görüyorsunuz. Paul Pogba'nın böyle yapması çok garip olmuş. 17 gol ne demek abi? Bunun dışında bir aşağılara inelim. Benim için sürpriz Paul Pogba'dır. Adamlar kaleci almış, 15 maç oynatmış. Demek ki ligin yani daha doğrusu sezonun yarısında aldılar. Bunun dışında da stoper almışlar. Ruben Dias serbestlerdeydi. Onu gidip almışlar. Peki atak takımı da böyle hareketler yaptı mı? Onlara bir bakalım. Atak takımı... Vay be, herifler hiç transfer yapmamış. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu etabı orta saha takımı kazandı diyecektim ama adamlar hile yapmış abi. Hem kaleci almışlar hem stoper almışlar. Bence bu etabı atak takımı kazandı, ben sana söyleyeyim. Hiç transfer yapmamışlar. Eğer onlar da birilerini almış olsalardı orta saha takımı kazandı diyebilirdim ama kariyer modu etabını atak takımı kazanıyor, hayırlı olsun. Haksızlığa karşı gelemeyiz. Şimdi uzatma etabına gideceğiz. Bakalım orada kazanan taraf hangisi olacak. Uzatma etabında karşılaşacak oyuncular ekranlarda görüyorsunuz.
Atak takımında bu sefer Ronaldo oynuyor ve takımın kaptanı oldu. Mbappe, Messi ve Neymar inanılmaz bir takım. Orta saha takımına da baktığımız zaman Pogba'yı koydum. Şey de iyiydi. Hani kariyer modunda iyiydi. Bruno Fernandes zaten maç etabında çok iyi performans göstermişti De Bruyne'le beraber. O yüzden o ikisini de takıma ekledim. Bir de Kante'yi çok seviyorum. <laughs> O yüzden onu da takıma ekledim. Zaten iyi bir oyuncu. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Bu etabı kazanan videoyu da kazanacak. Ve bakalım sonuç ne olacak? Maça başlayalım. Sahamızı da görüyorsun, toprak sahada oynayacağız. Öyle toprak saha her baba yiğidin harcı değildir. Daha önceden bu tarz böyle bir toprak alanda futbol oynamış olanlar yazsınlar. O yere düşünce ki o kanama şeyi falan Allah kahretmesin yani, çok kötüdür. Gerçi asfaltta da daha fazla acıtır, orası da ayrı. Ama olsun, toprağın da ayrı bir pisliği vardır. Evet, şöyle bir de ben şimdi şey yapmıştım, onu da ayarlayalım. Şöyle takımsız olsun, yapay zeka oynasın kendi arasında. Bunu da ayarladık arkadaşlar. Ve şimdi maçımızı izleyebiliriz. Bakalım sokak futbolunda kim kazanacak? Volta modunda kim kazanacak? Haydi bakalım. Kante verdi pasını, orta saha takımı hızlı başladı gibi. Böyle bir hareketler falan derken Kante direkten döndü. N'Golo Kante direkten dönüyor. Bruno Fernandes vurdu, neler oldu? Şimdi Cristiano Ronaldo baktı kaleye, Ronaldo. Vay be, takımını öne geçirdi. Dedi ki beni dedi maçta oynatmadınız. Ama dedi ben burada attım dedi. Helal olsun Ronaldo. Dostlar bu arada bu videoda yüksek ihtimalle dilim sürçmüştür ve hani atak takımına orta saha takımı, defans takımı veya işte orta saha takımına farklı bir şey söylemişimdir isim olarak. Kesin olmuştur bu yani. Bu yüzden dolayı sizden özür diliyorum. Öyle bir durum var. Neymar Junior 2 yaptı durumu. Atak takımına bak sen. Bruno Fernandes kaldırdı topu. İyi pas verdi oraya ama geçmedi. Şimdi atak takımı geliyor. Son 1,5 dakika derken orta saha takımı ikinci direği. Abi neler oluyor? Kaç kere direğe vuracaksınız kardeş? Allah Allah. Neymar Junior verdi pasını. Mbappe aradan Ronaldo. 3 oldu. Vallahi orta saha takımı çok şanssız bence. Burada da Bruno Fernandes'in müdahalesi Cristiano Ronaldo'nun önünde kaldı. Ben ne maçlar döndüğünü gördüm Volta'da. Hiçbir şey belli olmaz. Abi yalnız orta saha takımı faulü kazandı. Çok şanssızlar abi, ne yapacak? Vurmadı tabii ki. Gol gelmedi. Çok şanssızlar. Maçı direkt alır derken abi yok artık. Bu yalnız çok ekstrem bir durum. Yuh yani. Heh, sonunda bir gol geldi. De Bruyne ne yapıyor lan? Duvara tırmandı golsüzlükten. <laughs> Adama bak. Herif duvarlara tırmanıyor. Görüyorsunuz golü attı. Sürekli direğe vurdular, vurdular, vurdular. Sonunda durumu 3-1'e getirdiler. Şimdi Ronaldo, Neymar, Messi. Artık son 44 saniye Ronaldo hemen cevap verdi. Baba dedi hayırdır dedi. Hat-trick'ini yaptı sokak futbolunda. Helal olsun. Golleri hızlı hızlı geçiyorum artık. Çünkü çok gol oluyor. Abi ne yapıyorsunuz? Yavaş biraz ya. Biraz yavaş ya. Sürekli tak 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 paslaşmalar var ama kaleye gitmiyor orta saha takımı.
Full pas yapıyorlar. Artık 5 saniye, 4 saniye ve gol. N'Golo, N'Golo Kante. Oho, herif nasıl döndü? Yoyo mudur o, hani böyle bir oyuncak vardı tık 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 döner. Kante de öyle döndü az önce gol sevincinde. Sokak futbolunda artık ilk yarının sonuna gelirken bir tane daha gol çıkmadı. Orada Messi iyi vurmuştu. Durum 4-2 arkadaşlar. Ben buralardan çok maçlar döndüğünü gördüm. Bakalım ikinci yarıda neler değişecek. Evet, Mbappe. Mbappe şöyle arkaya doğru gitti. Sakin olun dedi. Büyük bir hata. De Bruyne affetmiyor. 4-3 oluyor durum. Kevin De Bruyne. Bu orta saha takımı maç etabında da geriden gelmişlerdi. Şimdi de geriden geliyorlar. Çok ilginç bir hal alacak maç. Neymar Junior araya girdi. Mbappe. Mbappe hayır diyor. Geri dönemezsiniz diyor. Az önceki hatasını telafi etti Mbappe. Top kaybı yapmıştı. Temiz bir vuruşla golü buldu. Durum 5-3 oldu arkadaşlar. Bütün videonun kazananı bu son 2,5 dakikaya bağlı. Neymar Junior no look pası attı, Messi. İğne deliğinden soktu topu resmen. Bu golün tekrarını izleyeceğiz. Lionel Messi iki kişinin yanından geçiyor top. Abi nasıl yediniz o golü? İkisi de aynı yere doğru yatıyor. Aynı yeri kapatıyor. Paul Pogba, De Bruyne. Evet, 6-4. İki fark hiç bitmiyor arkadaşlar şu an. İki fark hiç erimiyor. Son 2 dakika. Uf, orada bir faul var mı? Derken Lionel Messi, Mbappe, Neymar Junior. Messi güzel sektirdi ama olmadı. Güzel bir orada hareket yapmıştı. Ronaldo oy, döndü ve attı. Tak. Tak, orada güzel bir sevinç de yaptı. Süper kahraman gibi böyle bir sevinç yaptı. Tak diye attı yani. Aldı koydu topu oraya. Uuu, bomboş. Bomboş ve atak takımı 8-4 yaptı durumu. Messi de duvarlara tırmanıyor. Yoyo gibi orada hareketler yapıyor. Helal olsun. 8-4. Fark bir anda açıldı. Pogba önün bomboştu. Niye vurmadın ya? Pogba takımı satıyor abi. Ronaldo. Evet. Direğe vurdu ama hemen tamamladı. Ronaldo bu maçta kaç gol attı? Adam coştu ya. Oho. Oho! Ronaldo iki kere üst üste direğe vurdu. O nasıl bir andı? Şimdi Bruno Fernandes 9-5 oldu durum. Yalnız Ronaldo ne yaptı oğlum orada? Ve dostlar yani orta saha takımı sadece pas yaptı. Gol atmaya bile uğraşmadılar artık. 9-5 bitiyor maç. Videonun kazananı atak takımı oluyor. Yani burada bilemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? İstatistikler de bu şekilde ekranlardaydı. Sokak maçının istatistikleri. Ben sizin düşüncenizi çok merak ediyorum. Yani hani hangi taraf daha fazla hak etti? Bu videoyu kimin kazanması lazımdı? Yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben iki tarafı da tebrik ediyorum. Atak takımı daha önce defans takımını da yenmişti. Orta saha takımını da yendiler. Diyecek bir şey yok. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki All Star takım kapıştırma videosunda nasıl bir şey görmek istersiniz? Hangi takımları kapıştıralım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.